Rüyada hacca gitmek, arınma, yolculuk, kutsal niyetler, hayat muhasebesi ve içsel dönüşüm temalarıyla güçlü biçimde ilişkilidir. Hac, İslam inancında yalnızca bir ibadet değil, aynı zamanda bir ruhsal yenilenme ve bağışlanma ritüelidir. Bu nedenle rüyada hacca gitmek görmek, kişinin hayatındaki bir dönüm noktasına geldiğini, geçmişle yüzleşip temiz bir sayfa açma arzusunu temsil eder. Bu rüya aynı zamanda yolculuğa çıkma, önemli kararlar alma, kendini tanıma süreci gibi sembolik anlamlar taşır. Ancak rüyanın nasıl görüldüğü, yolda mısın, vardın mı, hazırlık aşamasında mısın, tüm bu detaylar yorumun yönünü değiştirir. Hacca gitmek genellikle olumlu bir işarettir. Ancak bazı durumlarda bu rüya, kişinin hayatında bir farkındalık sürecine girmesi gerektiğini de haber verir. Kimi zaman bir kayıpla, kimi zaman bir arınmayla başlar bu süreç. Pozitif çağrışımlar. İçsel arınma ve yenilenme. Hacca gitmek, kişinin geçmişteki hatalarıyla yüzleşip içsel bir temizlik yapmak istediğine işaret eder. Bu bir günah arınması değil, vicdani bir huzur arayışıdır. Yüklerden kurtulmak ve hafifleme. Bu rüya, kişinin uzun süredir taşıdığı psikolojik veya duygusal yüklerden sıyrılma kararı verdiğini gösterir. Bu bir veda ya da vedaya hazırlık anlamı da taşıyabilir. Manevi uyanış ve farkındalık. Hacca gitmek, ruhsal bir uyanışı ve derin bir farkındalığı temsil eder. Kişi artık hayatını yüzeyde değil, daha derin bir anlamla yaşamaya başlamak üzeredir. Bu rüya, kişinin hayatta yeni bir safhaya geçmeye hazırlandığını, geçmişiyle helalleşip daha bilinçli bir yaşam tarzı benimsemek istediğini gösterir. Özellikle vicdani bir hesaplaşma sonrası gelen manevi yönelimlerin habercisidir. Negatif çağrışımlar, kaçış arayışı ve kaotik dönemler. Eğer rüya bir zorlama, korku ya da panik haliyle hac yolculuğunu içeriyorsa, bu kişinin hayatında kaçmak istediği sorumluluklar veya yüzleşmeler olduğunu gösterir. Kendini değersiz hissetme. Hacca gitmek ama kutsal alanlara ulaşamamak, kişinin kendini yeterli bulmadığı, dualarının kabul olmayacağı gibi hissettiği derin bir öz değer problemini işaret eder. Veda ve kayıp temaları. Bazı durumlarda bu rüya bir veda rüyasıdır. Özellikle yaşlı kimselerde görülüyorsa, bu rüya bir ölüm hazırlığı değil, tamamlanmışlık ve kabullenmişlik halini temsil eder. Bu rüya kişinin bazı konularla yüzleşmeye hazır olduğunu ama duygusal olarak hala içsel bir direniş yaşadığını veya geçmişin gölgesinde karar almakta zorlandığını gösterir. Psikolojik yorum.
Hacca gitmek, psikolojik düzeyde kişisel anlam arayışı, dönüm noktası, toparlanma süreci ve kendini affetme ile ilgilidir. Bu rüya, kişinin zihinsel olarak geçmişini tarttığı ve bundan sonrası için nasıl bir yol izlemesi gerektiğine karar verme evresinde olduğunu gösterir. Yolculuğa tek başına çıkıyorsan, içsel olarak kendi başına bir karar verme sürecine girmişsin. Kalabalıkla gidiyorsan, aile, toplum, çevresel baskılar ya da etkiler bu sürece eşlik ediyor olabilir. Varamıyorsan, içsel engeller ya da hala çözülmemiş duygusal meseleler yolculuğunu aksatıyor olabilir. Bu rüya, bireyin kendini anlamaya, hayatına yön vermeye ve geçmişini affetmeye hazırlandığını, ancak bazı içsel dirençlerin hala aşılmadığını gösterir. İslami ve Tasavvufi Yorum. İmam Nablusi'ye göre rüyada hacca gitmek, kişinin dünya hayatında büyük bir muradına ereceğine ve maddi manevi huzura kavuşacağına delalet eder. İbn Şirin bu rüyayı kişinin tövbesinin kabul olması, helal rızık ve ahiret hayatı için hayırlı amellerle dolu bir döneme giriş olarak yorumlamıştır. Bazı alimler hacca gitmeyi, uzun süredir beklenen bir dileğin gerçekleşmesi, ağır bir yükten kurtulma veya geçmişle vedalaşma olarak yorumlar. Tasavvufi bakışla hac, kalbin merkezine yapılan bir yolculuktur. Kabe'ye değil, hakikate yönelmenin sembolüdür. Bu rüya, kişinin dışsal değil, içsel bir niyeti gerçekleştirme yolunda olduğunu ifade eder. Bu rüya, kişinin kalbinde ve niyetinde bir temizlik sürecine girdiğini, belki de artık bazı dünyevi meseleleri geride bırakıp anlam odaklı bir yaşamı tercih ettiğini gösterir. Yorumlara şunu yazabilirsin. Ben bu yolculukta neyi aradım, neyle yüzleştim? Senin yolculuğun hangi durağa çıkıyor? Birlikte anlamlandıralım. Yeni rüya yorumları için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma.